Maun'dan güneye doğru ilerliyoruz. Afrika'nın en yeni ülkelerinden birine. E, tamam, sen haklısın ama ben değilim. Ha, şuradakiler. <laughs>
Situli mu T V mu wakunu vetele imali vamama kumupa muha muhata.
Sizler bizlere baktığınızda hep bu boynunuzdaki takılarla kendinizi nasıl hissediyorsunuz diye soruyorsunuz. Ama biz yüzyıllardır bunları takarız ve sizin atalarınız da dahil olmak üzere civardaki her şey değişti. Ama bir tek bunlar değişmedi.
Hı. Aha. <laughs> Fotoğrafçılık dersi. <laughs> Bak burada küçük bir şey var, gördün mü?
The Ovahimba's increased exposure to white people bearing cigarettes and alcohol is worrying many anthropologists.
Antropologların belirttiğine göre Ovahimbolara sigara ve alkol getiren beyaz adamlar onların yalnızca soylarını değil kültürlerini de tehdit ediyorlar.
They fear their culture.
Sana hoşça kal demek istiyorum. Galeneva.
Galaneva.
Aha, dange.
Danke.
Teşekkür ederim.
Beautiful.
Çok güzel. Galeneva. Dange.
The Namib Desert is believed to be the oldest desert in the world.
Şu anda geçmekte olduğumuz çöl dünyanın bilinen en eski çöllerinden biri.
Heading south, and in four hours we reach the red sand dunes of Sossusvlei.
Swakopmund'dan güneye doğru beş saat yolculukla Sossusvlei'ye ulaşıyoruz.
If you get this far, you can always try sand surfing the dunes.
Bu gördüğünüz yerde yapabileceğiniz iki şey var. Çölü seyretmek ya da kumlarda sörf yapmak. Ee, bu gördüğünüz yer ölü nokta. <laughs> Yolu yarıladım, yolu yarıladım sayılır. Yakında varacağım. Tabii dayanabilirsem, her şeye rağmen ayakta kalabilirsem.
The Namib is home to some of the strangest flora and fauna in the world.
Burada gördüğümüz manzara dünyanın içinde ama dünyadan çok uzakta.
Zetvlei is a flat full of dunes that once held water.
Burada insan hiç suya rastlamadan saatlerce yürüyebilir.
The vegetation that thrived here is now dry and hollow.
Tabii bitkiye de. Burada bitki yok, tabii hayat da. Gerçekten, gerçekten fantastik bir şeydi.
Absolutely fantastic. If you come out here though, whenever you get to really where some sand here some, uh, some water at hand.
Buraya bir daha gelirsen bunu mutlaka... Tabii daha sonra da yanımda getirdiğim sudan biraz alıp, biraz su alıp...